Merhaba arkadaşlar, Beyaz Mutfak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cevizli parmak kadayıf tatlısı nasıl yapılır onu göreceğiz. Tek çatallık bir kadayıf tatlısı. Hemen başlıyoruz. Malzemelerimiz az ve tadı muhteşem bir tatlı oluyor. İlk önce tereyağımızı tillemekten geçiyoruz. Yani tillemenin anlamı arkadaşlar, o yapışan, birbirine yapışan kadayıfı birbirinden ayırıyoruz. Daha sonra da eritilmiş tereyağımızı kadayıfın üzerine döküyoruz. Ara ara döküp karıştırıyoruz. İyice her yerine yağı yediriyoruz. Daha sonra parmağımıza bir şöyle parça kadayıfı aldığımız gibi hemen rulo yapıyoruz. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Böyle içinde boşluk kalacak şekilde arkadaşlar kadayıf tatlısını yapıyoruz.
Evet, kadayıf tatlımız iyice hepsini parmağımla rulo yaptıktan sonra hazır. Daha önceden rondodan geçirdiğim cevizleri çay kaşığı yardımıyla kadayıflarımın içine dolduruyorum. Bu şekilde bütün tepsiyi cevizlerimi yerleştiriyorum. Evet, şimdi fırına girmeye hazır bir parmak kadayıf tatlımız var arkadaşlar. 180 derecelik fırında önceden ısıtılmış olmasına dikkat edelim. 15-20 dakika kadar fırınınızın ısı ayarına göre ayarlayalım. Bu rengi alacak şekilde arkadaşlar pişiriyoruz. Daha sonra hazırladığımız önceden yapılmış olan soğuk şerbetimizi sıcak olan kadayıf tatlımızın üzerine döküyoruz. Her yerine dökmeye özen gösterelim. İyice hepsini döktükten sonra her yerine gelmesi için bu şekilde tepsiyi çevirelim elimizde. Evet, hazır kadayıf tatlımız arkadaşlar. Şimdi tadım zamanı. Evet, bir çatallık, bir lokumluk parmak kadayıf tatlımız hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Beyaz Mutfak kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.